Evet arkadaşlar, geldik uygulamaya. Sim kartımızı taktık. Biraz önce yeşil lambamız yanıp sönüyordu. Sim kart yoktu, yani hat olmadığını gösteriyordu. Şu anda direkt yanıyor, hattımız var. İçinde bulunan hattı arıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda otomatik kapı sistemleri kullanan arkadaşların çok işine yarayacak bilgiler paylaşacağım. Bildiğiniz gibi otopark girişlerinde kullanılan kumandalı sistemlerde onlarca çeşit kumanda var. Orijinal kumanda her zaman kullanılmayabiliyor. Böyle bir durumda hangi markaysa o değil, harici alıcılarla veya kopya kumandalarla çeşit çeşit kumandalar çıkıyor ortaya. Bir süre sonra da işte gelenler, gidenler, kaybolan kumandalar, bozulan kumandalar derken bu sefer hafıza dolma problemi oluyor. Bunların önüne geçecek bir sistemimiz var. Uzaktan kontrol modülü. G S M modülü olarak bilinir bu sistem. Telefonla herhangi bir sistemi kontrol etmeye yarar. Kullandığımız sistem otomatik kapıları kontrol etmesi için tasarlanmış bir sistemdir. Burada gördüğünüz tüm kumandaların işlevini sadece uzaktan kontrol modülümüz, yani G S M modülümüz yapabilir. Modülün çalışmasından bahsedeceğim. Arkasından modülle ilgili birkaç teknik özellik paylaşacağım sizlerle. Piyasada bulunan birçok çeşit G S M modülü var. Bu modül bizim uzun zamandır kullandığımız, problem yaşamadığımız bir modüldür. Modülün çalışma prensibi şudur. Bir nevi telefon gibi çalışır. Bir tane sim kart yerleştirilir üzerine. Sim kart yuvamız buradadır. Sim kartı gördükten sonra artık biz modülle iletişime geçebiliriz. Mesaj atarak modüle bazı komutlar göndeririz. Modülün kullanımı şu şekildedir. Sim kartımızı yerleştirdik. Bir tane yönetici tanımlıyoruz. Yetkili numaramız, yani admin olan numaramız buradaki bütün işlevleri yapar. Neler yapabilir? Sisteme numara kaydedebilir. Sistemden numara silebilir. Sistem hafızasında kaç numara var onları kontrol edebilir. Sistemi sorgulayabilir. Bunun için yapılması gereken tek şey modülün alınması ve bir tane sim kart temin edilmesidir. Bunları yaptıktan sonra otomatik kapı olarak bahsedeceğim. Çünkü yoğun olarak onun üzerinde çalışıyoruz bu modülle. Otomatik kapı sistemimizde hiçbir kumanda kullanmıyoruz diyelim. Sim kartı aldık yönetim adına veya bireysel, fark etmez bu. Haberleşme yapılabilecek bir sim kart yeterlidir.
SIM kart üzerine mesaj yoluyla numarayı ekledik. Numara eklendikten sonra eklenmiş olan numara G S M'e takılı olan hat numarasını aradığında modül telefonu direkt olarak meşgule düşürür ve çıkışa kontak verir. Nedir bu? Kapıyı açması için kapıya tetik gönderir. Burada telefonu açıp herhangi bir işlem yapmanıza gerek yoktur. Tek röleli sistemler için geçerlidir bu. Tek kapıyı kontrol ederken herhangi bir şekilde işte ücret yazması veya kontörden yemesi gibi bir durum da söz konusu değildir. Ararsınız, numaranız kayıtlıysa eğer size kapıyı açar. Diyelim ki numaranız kayıtlı değil ama G S M modülü üzerindeki numarayı biliyorsunuz, G S M numarasını. Aradığınız zaman sizi yine meşgule atar ama kapıyı açmaz. Çünkü hafızada kayıtlı değil. Hafızamız modele göre değişiklik gösterebilir. Ortalama olarak söyleyeceğim. Gördüğünüz modülde üç bin hafıza var. üç bin numarayı kaydedebiliyoruz. Yapılması gereken tek şey buradaki G S M numarasını aramaktır. Aynı zamanda kapının yanında olmanız şart değil. Yurt dışında dahi olsanız kapınızı açmanız gerekiyorsa eğer bu numarayı aramanız yeterli olacaktır. En çok nerelerde ihtiyaç duyuluyor onları ben anlatmaya çalışayım size. Deneyimlerimden anlatacağım bunları. Bir site kapımız var ve, e, uzak bir blokta oturuyoruz. Oradan kapıyı açma şansımız olmuyor kumanda mesafesinden dolayı. Herhangi bir şekilde ihtiyacımız olan bir şeyin geldiğini düşünelim. Bir tamirci olur, servis olur. Kapıyı açmamız gerekir. Aracın girmesi ve çıkması gerekir. Öyle bir durumda kumandamızı alıp kapıya yaklaşıp kumanda mesafesinden kapıyı açmamız gerekir. Buna gerek kalmıyor. Oturduğumuz yerden kapımızı açabiliyoruz. Eğer sitemize misafirler alınabiliyorsa yine oturduğumuz yerden misafirimiz geldi diyelim, araçla giriş yapacak. O zaman kapıyı arıyoruz. Otomatik olarak kapıyı yine açmış oluyoruz. Sistemin e, kullanımı çok kolay. Aynı zamanda bir de şunu belirtmek isterim. Kumandalar bozulduğunda değişmesi gerekiyor. Yeni gelen insanlar oluyor veya ayrılmış olan insanlar oluyor, e, bulunan apartman veya siteden. Onların kumandaları çoğu zaman yanlarında gidiyor. Yeni gelenler yeni kumanda arayışına geçiyorlar. Farklı firmalardan farklı kumandalar, işte uyumlu kumanda, kopya kumanda veya erişebiliyorsa orijinal kumanda şeklinde sürekli bir malzeme alışverişi yapmak gerekiyor. Ya bu da artı bir maliyet. Bu durumda yönetim diyelim. Site yönetimimiz Modül için bir tane G S M kartı aldı ve yetkili kişiyi tanımladı. Yetkili kişinin yapacağı tek işlem şudur. Hangi numara, hangi daire veya kim girip çıkacak siteye onların numarasını alıp sisteme kaydediyor. İlerleyen zamanda numaramız değişmiş olabilir veya yeni bir kullanıcı gelmiş olabilir. Yapması çok basit bunu da. Kullanılmayan numarayı sistemden yine mesaj yoluyla siliyor. Daha sonra yeni eklenecek numara eklenebiliyor. Evet arkadaşlar, geldik uygulamaya. Sim kartımızı taktık. Biraz önce yeşil lambamız yanıp sönüyordu. Sim kart yoktu, yani hat olmadığını gösteriyordu. Şu anda direkt yanıyor, hattımız var. İçinde bulunan hattı arıyorum. Aradığım zaman karşıdaki ledlerin sinyalini ve ölçü aletinden çıkan sesi duyacaksınız. Arama yapıyorum. Hoparlörü de açacağım. Çaldı. Meşgule düşürdü. Arkasından e, ölçü aletinden çıkan sesi duydunuz. Bu demek oluyor ki ben kapıya sinyal gönderdim. Tekrar deneme yapıyorum. Arama yaptım. Numaram kayıtlıysa eğer, ki kayıtlı bu, meşgule düşürecek, düşürdü, kapattı ve ölçü aletinden buzzer sesi, yani kontak sesi geldi. Kontağını kapattı. Burada yaptığı işlem kayıtlı numara tarafından arandığında kapıya aç komutu göndermektir. Geçiş kontrol sistemleriyle ilgili bir cihazı anlatmaya çalıştım. Umarım faydası olmuştur. Cihaz konusunda merak ettiğiniz farklı konular olursa bize ulaşarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videolarımın devamı için videomu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.